Üvey kardeşimizin hisselerini verdim diyorum. Duymadın mı?
Cihan, o hapisteyken olmaz ki böyle bir şey. Haberi var mı sormayacak mısın ona?
He. Sen de annem gibi anlamamışsın galiba. O zaman bir daha söyleyeyim. Kulağını aç da beni iyi dinle. Hatta Sinem de duymamış beni. Belli ki. Sen de dinle, sana da anlatayım. Hani bizim babamız Sıla'nın babasıyla aynı ya. Sıla bizim kardeşimiz ya. Babamızdan ne kaldıysa onun da hakkı var diyorum. Yasal olarak şirketin hissedarı Sıla. Bunun üzerine konuşulacak, söylenecek hiçbir söz yok. Anlaştık mı? Bu kadar.
O yılan sizin kardeşiniz değil. Hiçbir şeyiniz değil. Kuruş vermem o katilin kızına. Geri alacaksın o verdiğin hisseleri. Kuruşuma ortak etmeyeceğim onları.
Dolarla maaş alıyor ya. Ondan bu havalar.
Nasıl yani? Mukadder Hanım kabul etmiş mi?
Yurt dışı tecrübesi varmış haspamın.
Ay vay anasını.
Niye yanımızda konuşmadı ki bu?
Ay ne bileyim ben.
Olmaz. Hisseleri bir başına veremezsin. Ne yap ne et o hisseleri geri al. Duydun mu beni?
Sen istesen de istemesen de babamız bir çocuk peydahlamış. Bize bir kardeş bırakmış. Sen ne yaparsan yap bu gerçeği değiştiremezsin. Tıpkı bir zamanlar terk edildiğin gerçeğini değiştiremediğin gibi anne.
İzin vermiyorum. O kız benimle aynı soyadı almayacak hiçbir zaman.
Girme aralarına, yalvarırım.
Aa tabii bir dakika, sen ezelden beri insan yönetmeyi severdin. Cihan'ın iplerini eline almışsın, değil mi? Ne oldu Mukadder Hanım? Planların elinde mi patladı bu sefer ha?
Cemil Bey, benim arkadaşım çok sevindi biliyor musunuz? Sizinle yarın görüşmek istiyor. Okey misiniz?
Olur olur. Daha fazla boşta dolaşmayayım. Anlaşırsak hemen başlamak istiyorum.
Eminim ki çok iyi anlaşırsınız siz. Ee, yarın öğlen gibi ne dersiniz?
Çok teşekkür ederim Olga Hanım.
Rica ederim. Olga sanatçı dostu, sanatçılar sever.
Ben hayattayken buna izin vermem.
Ee, ne izni ya? Senin söz hakkın varmış gibi konuşuyorsun. Böyle krizlere gireceğine o mal düşkünü oğluna sahip çıksaydın da arabasıyla milleti ezdirmeseydi.
Dışarılara çıkacak kadar kiminle konuşuyor acaba?
Vallahi bilmiyorum da kadından her şey beklenir. Kim bilir ne işler karıştırıyor. Sen bela ettin başımıza bunu.
Aa, tövbe tövbe. Sen yana yakıla ben yardımcı istiyorum, çok yoruluyorum demedin mi? Üstelik ben hiç üstüme vazife değilken sana gittim birini buldum. Hala da senin arkanda duruyorum yani. Ben duruyorum arkanda, ben ben.
Ay tamam Derya ya. Sana bir şey dediğim yok. Bu Olga mıdır ne karın ağrısıysa ben onu içime sindiremiyorum, yediremiyorum. Söyleniyorum işte. Dolarla maaş almak ne ya?
Senden fazla maaş alıyor değil mi? Ama hırsını benden çıkarmayacaksın canım. Gideceksin onu hanımına söyleyeceksin.
Dört kol çengi mübarek de. Nasıl da pazarladı kendini Mukadder Hanım'a. Ay ben onun yanında işe yaramaz oldum ya. Bugün işte bana zam da yapmazlar. Parayı falan da geçtim de. Bundan her şey beklenir. Arkamdan sinsilik yapıp ayağımı kaydırırsa hiç şaşırmam.
Vallahi işini kaybedecek olan sensin. Gerisini sen düşün.
Yetişin! Konakta kıyamet kopuyor.
Allah Allah! Koş! Ne oluyor?
Ben sadece yediğiniz haltı düzeltmeye çalışıyorum. Hırsından kardeşini öldürmeye çalışan oğlun hapishanelerde çürümesin diye milletle, onlarla anlaşma yapmaya çalışıyorum ben.
Yeter! Cihan'ı bahane edip durma artık. Benim kocam hiç kimsenin canına kastetmedi. Her lafının arasında bunu sıkıştırmayı bırak artık.
Bak sen. Demek kocana bu kadar çok güveniyorsun ha? Bak gör gör. Birbirlerine ne kadar da bağlılar. Böylesine bir sadakat her çifte nasip olmaz.
Bir an şaşırdık hepimiz. Anlayamadık seni. Çok gerginiz. Daha sonra tekrar konuşuruz. Hem başımızda bu kadar dert varken bir de biz böyle tartışmayalım lütfen.
Bir dakika ya. Güzel güzel konuşuyoruz şurada. Hem Hançer'in savunmaya ihtiyacı yok ki. Aslanlar gibi kocasını savunuyor işte, öyle değil mi?
Tabii ki savunurum. Cihan'a bu dünyadaki herkesten çok güveniyorum.
Öyle mi? Bu yüzden mi pazarlık yaptın o katil kadınla?
Çorbanı ısıttım. Ağrıyla sızıyla bir de merdivenden inme.
Kızım, sofrayı mofrayı bırak da şu meseleyi halledelim.
Ne meselesi?
Yani çok istiyorsan soyadını al ama onların o kirli parasına tenezzül etme.
Ay, takıldın kaldın anne. Ya ben kimsenin parasını almıyorum ki. Sadece onların babası değil Turgut Develioğlu. Benim de babam. Miras hakkımdan da vazgeçmem. Sen de diretme artık. Kızının nimetlerinden faydalan. O evde kalmak istemiyorsun. Sana yeni bir ev alayım. İstediğin gibi daya, döşe. İstersen hizmetçi bile tutarım.
Benim senin sevginden başka bir şeye ihtiyacım yok ki.
O mukadder yılanı yıllarca sefasını sürdü babamın servetinin. Asıl sen olmalıydın onun yerinde.
Söyleme öyle.
Niye? Yalan mı? Nikahınız olmasa da babamı nasıl sevdiği sendin.
Bırak beni. Bırak beni, çocuklarıma gideyim.
Gebertirim. Gidersen seni de, çocuklarını da, o herifi de gebertirim.
Mukadder'in de burnunu sürte sürte öğreteceğiz bunu. Turgut Develioğlu'nun büyük aşkı Esma.
Yeter. Yeter artık, kes.
Ne dedin sen?
Gelinin mektup yazmış ailemizi parçalayan kadına. Buluşmak için yalvarmış. Allah'tan kadın kabul etmemiş de şerefimiz iki paralık olmaktan kurtulmuş. Bu yüzden beni suçlayacağınıza bana teşekkür edin. Ben tutup kaldırmasam itibarımız yerlerde gezecek sayenizde.
Sen o şeytana mektup mu yazdın ya? Ha?
Evet yaptım, yazdım ama ne kendimi ne de sizi küçük düşürecek bir şey yapmadım. Sadece buluşup Cihan'ın masum biri olduğunu anlatacaktım ona.
Sen bunu nasıl yaparsın ya? Ha? Nasıl yaparsın?
Yani belki beni dinlerse şikayetini geri çeker, Cihan'ı suçlamaktan vazgeçer diye yaptım.
Ben size demedim mi ya? Ben size demedim mi? O kadın benim düşmanım dedim. Görüşmeyeceksiniz onunla dedim. Sen beni ezip nasıl geçersin ha?
Tamam.
Sen karışma Allah'ın cezası. Sen benim soyadımı o kaltağın diline nasıl düşürürsün?
Sen bana baksana sen bana. Hayırdır? He? Hamile kadına burada bağırıyorsun. Sen hançeri sahipsiz mi sandın kadın?
Yenge lütfen sakin ol, otur. Yenge.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.